Merhaba arkadaşlar. Bugün Crafting and Building oynayacağız. Bu oyun Minecraft sayılabilecek bir oyun. Ve hemen hemen ben her şeyi ayarlayıp geleceğim. Arkadaşlar şimdilik bunu kullanacağım. Tamam, buradan ben bunları da ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Loading ekranı geldi. Birazdan gireceğiz. Tahminen. Arkadaşlar şansım. Direkt önümde köy çıktı. Direkt önümde köy çıktı. Neyse hemen bu köyden kasılalım. Her şeyi topla. Topla hadi. Bekleme. Topla. Oyun dondu. Ekmek falan yaparız bunlarla. Yani çok iyi. Direkt köyün yanında doğduk. Yani artık buradan neler neler kasıp gideriz. Allah of. Oha, demircisi var. Arkadaşlar. O demir of ya. Ama eğer çıktı, eğer bayağı iyi. Domuz yarışı falan yaparız. Tamam arkadaşlar, şu demir zırhı hemen giyelim. Hı. Fazla koşmayalım. Oyun dondu. Heh, yatak. Yatak da işimize yarayacak. Bu köy, bu köyü soyup ya, yağmalamamız lazım çünkü her bu köydeki her şey ileride bize işe yarayacak. Heh, demir golem de buradaymış. Ben de seni arıyordum. Mecbur kalmasam demir golemi öldürmem ama demir için. Gel. Gel.
Ben bunu öldürüp geleyim. Arkadaşlar demir golemi öldürmeye başardık. Hı. Buraya topraklarını geri koyalım. Ama ne yazık ki demir golemlerini geri koyamayacağız. Ama bence çok sorun etmezler. Anlamazlar ki. Heh, bak bunları da ekmişler. Hı. Teşekkürler. Hadi devam edelim. Evet şu. Bir ev seçelim ve o evdeki her şeyi alalım. Of, bence demirci. Fırını falan da var. Hemen hemen bir kazma yaparız. Demir kazma falan. Hı. Tamam, hemen demir kazma yapacağız bunlarla. Ne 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 ne. Ne? Arkadaşlar ne oluyor ya? Lan ben oğlum tahtayla. Evet arkadaşlar, hemen şunları alayım. Asıl bunları almam gerekiyordu. Ben ne yaptım orada? Neden odun aldım? Cebimde on kuruşum var. Ne yapsam bilmiyorum. Güzel bir tepe yolda. Evet, hemen şu çubukları da yapalım. Sonra hemen buradan kendimize bir kazma yapalım. Tamam. Yeterli. Artık madenlerde rahat, daha rahat olacağız. Tabii kırılmazsa. Tamam, şu yağmalayalım bu evi.
İki tane fırınımız var. Ne olur ne olmaz. Her şeyi alıyorum. Kırık taş, mırık taş anlamıyorum. Her şey. Evet. O taşlarımızı kır. Ben bu kuyuyu kırıp geleyim. Bu köyde çok vakit harcadık. Artık bu köyden gitmemiz lazım. Zaten yeteri kadar her şeyden topladık. Ha, burası geri mi büyümüş? Alalım hemen buraları da. Hemen uyuyalım, ondan sonra gidelim bu köyden. Evet. Uyuduk. Artık ev yapabilecek kadar odun toplamamız lazım. Yani şu anki görevimiz odun toplamak. Ve altmış dört, oha. altmış dört tane taşımız var. Bayağı taş toplamışız. O demirci bize çok taş verdi. Tamam, balta yapalım.
Evet, başka ağaca gidelim. Oo. Oo. Aa. Burayı komple maden sandım. Şuralarda gözükünce. Tamam, buranın ismi Tepeler olsun. Çünkü çok tepe var. Tepebaşı Belediyesi. Çok benziyorlar. Neyse. Oha. Bu madeni bir inmemiz lazım. Oh, oh. Abi suya atlamam gerekiyordu orada. Ama şimdi ben buraya... O demir var. Ama bu buradan benim bir şekilde kurtulmam lazım. Dağ, dağa tırmanma operasyonu. Uy. Bakın. Burası daha tehlikeli bölge ismi artık buranın. Bir atımız olsa abi aslında eşek de olabilir. Allah. Üzerine çıkacağız derken fark. Bak şurada güzel bir at var. Bunu evcilleştirebiliriz bence. Beni severse tabii. Ha, sevmez. Bak şurada mini bir maden var.
Evet, miniymiş. Bakın. Ve içinde sadece taş var. Kesinlikle taş var. Nasıl? Ha, kömür. Kesinlikle taş var. Kesinlikle. Kesinlikle o iskelet seslerini duymadınız. Kömür damarımı bulduk. Oha. Yuh. Hı, abi. Hı, yuh. Abi ben bu madenin yanına evi mi yaparım? Bak altında. Oo abi bu, bu maden çok büyükmüş. Kesinlikle küçük değil. Ben, ben buraya birazcık daha gelişip ben buraya geleceğim. Ama benim bir at bulmam lazım ya. Oy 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 of. Of. Yo. Nasıl? Ananasın. Evet, kesinlikle o minik mad minik olabilecek madene girmiyorum. Bu en büyük madene giriyorum. Arka ya, ya Minecraft'ın şarkıları neden çok rahatsız rahatsız edici geliyor bana? Çok yani ne bileyim biraz rahatsız rahatsız oluyorum ya. Minecraft şarkılarını değiştir.
Naip Memo Koletare. Evet, ormanda gezinmeye devam ediyoruz. Belki ormanda gezinirken köpek anlat ya da hileleri açmayı ama kemi of. Hep şarjım. Evet arkadaşlar. Bir at, bir at arıyorduk. Şimdi ormanda gezinmeye başladık. Havuç oltam olduğunda ilk yapacağım şey şu domuzlara binmek olacak ya. Çok eğlenceli. Hem eğlenceli hem de seyahati kolaylaştırıyor. Açlığım gitmiyor. At bulabilsem. Aa! Uy! Kemiğim yok. Hmm. Arkadaşlar iki dakika bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar bayağı kemik kastım. Şimdi bu köpeği evcilleştireceğiz. Hop. İki tane köpek evcilleştirebiliriz. Aa, bak. Diğersi nerede? Aa. Evcilleştirme tuşu nerede ya? Evet arkadaşlar çok iyi. Evcilleştirme tuşu çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Bir tane köpeğimiz var. Evet uyumamız lazım.
Evet arkadaşlar. Bir ev bile yapamadık. Artık odun kasıp ev yapmamız lazım. Buralara bir yere. Evden sonra birazcık daha gelişip hmm, madenlere madene inmemiz lazım. Kim vuruyor oğlum bu? Lan sen benim köpeğime nasıl vurursun? Sen benim köpeğime vuramazsın. O benim. Lan bir peşimizi bırakmadınız oğlum. Oğlum bir durun lan. Memo, Memo, Memo yardım et. Memo. Memo özür dilerim. Hah. Tamam Memo, şimdi bizim çalışma masasıyla ekmek yapmamız lazım, tamam mı? Tamam abi. Tamam, hemen ekmeklerimizi yapalım. Tüm hepsiyle ekmek yapacağım. Aa, çubuk, çubuk da yapsak. Çubuk yapacağız şimdi de. Olta yapacağız Memo. Hı, olta yaptık Memo. Memo bak. Böyle yakına atarsan gelmez. Ama böyle yapıp uzağa atarsan.
Memo gel. Tamam, odun kasmaya devam edelim. Evet, Memo oturmuş arkadaşlar. Hı, tamam Memo. Ata ihtiyacım. Ah, at, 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 at. Çok iyi. Memo sen de gelirsin artık. Artık çok rahat bir şekilde etrafta gezebileceğiz. Hayır. Şarjım yüzünden.